Hele benimle konuşurken o gözlüğünü çıkart. Ciddi olayım ben seninle.
Sen neredesin sen nerede?
Sen neredesin? Sen bana ya konum at.
Saçlarını seviyor musun?
<laughs> İstanbul'dasın yani. Konum at ben sen.
Sıkıldık bu lafta.
Korkma korkma, o kadar tedirgin olma bende ya. Vallahi 01 dizisine vallahi benzemez bu platform. Bak bu platform 01 dizisine benzemez.
Ay çok korktum.
Burada internet sınırsız.
Ay çok korktum.
Herkes evinden bağlanıyor.
Ay çok korktum.
Wi-Fi.
Ay çok korktum.
Abi sen niye tedirgin oluyorsun benden?
Ay çok korktum.
Reis Nazdrovya.
Nazdrova çiz.
Sen çizmiş mı?
Zazdrovya diyor bak.
Oo Kaan kardeşim iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Çok korktum.
Saçlarını seviyor musun?
Çok korktum.
Saçlarını seviyor musun? Kaybeden saçını kesecek.
Var mısın?
Hadi.
Tamam hadi.
Varız tamam.
Hadi.
Hadi.
Neyi ben alamam. Ne yapacağım?
Kaybeden saçını kesiyor.
Ya bizim saçla maçla ne işimiz var ya?
Hadi.
Tamam hadi hadi.
Erkekliğini alırım bak oğlum.
Hadi.
Hadi tamam hadi.
Ona göre.
Yer mi lan?
Tamam bağırmadan konuş.
Hadi.
Biraz geri git. Az geri git.
Hadi. Saçlarını kes. Hadi.
Çıkarsın bunu.
O gözlüğü çıkart ondan sonra yarışak.
Hodri meydan. Hodri meydan.
Tıraş makinesini getir.
Sözün nere ol.
Nerede, sen neredesin? Nerede?
Ben her yerdeyim. Sen ne yapacaksın?
Sen İstanbul'un neresi?
Türkiye'de değil herhalde abi, rahat konuşuyor.
Oflamayın kardeşim. Burada oflanmaz ya. Lan erkek erkek. Erkeği oflamayın kardeşim.
Yasaklamadık mı ya?
Oflamayı yasaklamadık mı ya biz?
Sen kimsin?
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Küfür yok.
Evet tamam.
Dün herkesi gömdük.
Oyna.
Bak. Ümit Karakaya.
Öldü.
Öldü.
Emsalsiz Muşlu.
Allah rahmet eylesin.
Öldü.
Öldü.
Berat Licex.
Öldü.
Öldü.
Kim kaldı?
Zaza abi eyvallah.
Emre Solmaz.
Öldü.
Öldü.
İngizem.
Öldü.
Öldü.
Maraz.
Öldü.
Öldü.
Oje.
Oje.
Öldü.
Öldü.
Ve bir dakika. En büyük. En büyük.
Kimdi lan?
He, Serbest Hoca.
Öldü.
Öldü.
Navigasyon Mehmet geldi.
Mehmet abim geldi.
Şimdi sırada
Öldü.
Ve bir dakika. Onur Sermik.
öldü.
Ölmedi oğlum. Onur Sermik. Yaralı. Ama daha vakti var. Ramazan abi hoş geldin. Ve şimdi Burak Akyüz.
Öldü.
Öldü.
Onur abi abla dedi ki sakın dedim.
Ben mi öldüm?
<laughs> Ya işte yaralı yaralı.
Yaralı yaralı.
<laughs> Ya sen niye öldü diyorsun?
Pardon abi, ben muhabbette.
Ya dur diyorum burada, sus diyorum sana ya. Allah. Rıza abi hoş geldin Rıza abi. Zuhal'cim.
Şimdi de
Burak Akyüz. Öldü.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Mezarına beraber gidelim.
Yok Onur Sermik yaralı arkadaşlar Onur abi. Daha değil.
Yaralı yaralı.
Ramazan abim hoş geldin. Hadi.
Oğlum sakin ol. Manyak mısın sen? Dur.
yenge gelmiş yenge.
Her an her şey olabilir, belli olmaz. Kim attı onu, eyvallah.
Saçlar gidiyor.
Ramazan abi hoş geldin. He? Ne öyle ağzını şey yapıyorsun?
Ne yapayım? O gözlüğü çıkart ya. Benimle konuşurken.
Kaldırabilecek misin?
Hoplama kardeşim, hoplama.
Sen rahat ol, sen kaldırırsan ben de kaldırırım.
Çift tık çift öne geçiyor.
Ekrana çift tıklıyoruz.
Sıkıntı yok.
Ekrana çift tıklıyoruz.
Kardeşim.
Kim o bir dakika, kim o? Zaza. Sen de Zaza'sın lan.
Ya.
Bizim Mert Dersim'de Mert de Zaza'dır.
Dersimliyim ben de.
Ne yapayım?
Abi sen buraya gel.
Kim gelsin?
Bize kimse bu gözlüğü Allah'ın izniyle çıkarttıramaz.
Öyle bir olasılık yok.
Eğer sen yenersen çıkartacağım bu gözlüğü.
Ya ben sana o gözlüğü çok çıkarttırdım.
Çift tık çift tık.
Rahat ol sen.
Kardeşim hadi Salim'in düştü.
Manyak mısın sen?
Mehmet Resul. Navigasyon.
Bak beni WhatsApp'a gönderttirme.
Mehmet abi.
Kötü şeyler olur ha bak.
Ne olacak?
Hayırdır? He.
Yok Onur abi severiz zaten. Laf esprisine takılıyoruz ya.
Azat hoş geldin Azat'ım.
Mehmet abi. Belli etme kendini.
Eyvallah Mehmet abim, eyvallah eyvallah.
Mehmet abi burada, sıkıntı yok. Allah yine gider.
Sıla ablamız da burada. Alayına gider. Odri meydan.
Tamam sakin ol oğlum, dur.
Sadece ölüler görür. Prekaze abim eyvallah. İstanbul'un neresindesin?
Ben mi?
Hı hı.
Sen neredesin?
Bildiğim Mert ne demek ya?
Ben Fikirtepe'deyim sen.
Ben de Bağcılar'dayım.
Sıkıntı yok. Hemen çıkalım mı? Şimdi mi çıkalım?
<coughs> Zuhal!
Zuhal!
Sıkıntı yok, sana aldırırım istiyorsan. Hemen.
Lan öne geçti.
Lan öne geçti.
Allah'ın ölürüm lan senin.
Son saniye.
O Sercan.
Ya o Kosercan. Son saniyede geçti. Kosercan attı ya.
Özellik yapma.
Olur mu böyle Ercan abi ya?
Çıkart lan o gözlüğü. Çıkart o gözlüğü.
Son saniye olmaz bu işler ya.
Beni ilgilendirmez, o gözlüğü çıkart.
Son saniyeyi saymıyorum ben, hayır.
O gözlüğü çıkart. Kol Sercan.
Ya son 10 saniye Ercan abi engelleyeceğim ben vallahi şimdi ya.
Eyvallah. Abim benim. O gözlüğü çıkart hele sen.
Kardeş merhaba.
Evet abi hoş geldin. Ne haber abi?
Merhaba merhaba.
Namusuma yok mu? Sen aslansın abi.
Konuma gerek yok.
Gel gel. Yok yok arkadaşlar olmaz böyle şey yemin ederim. Gel.
Son saniye sayılmıyor.
Ayıp etti Ercan
Vallahi Ercan abi engel.
Bu da yeni mi çıktı Saimir Maymir?
Ercan abi ayıp ettin. Ercan abi engelleyeceğim.
He?
Yok Ercan abi attı. Ercan Kos attı ya.
Oğlum az geri kas. Geri bas.
Çıkardım bak çıkardım gözlüğü.
O saçını da kes lan.
Biz sözümüzün nereyiz?
<laughs> O saçını da kes.
Gözlüğünü çıkart lan.
O gözlüğü de çıkarsın zaten.
Biz sözümüzün nereyiz gel.
Allah'ını ölürüm abi senin.
Hadi.
Al çıkart. <laughs> Dur oğlum gözlük at.
Niye gidiyor kanka şunu ayarlasana. Geri gidiyor.
Tut bakayım ayağını.
Bekle dur.
Ezel abi. Sen yok mu cansın? <laughs> Ezel abi. O gözlüğü çıkar.
Efendim?
O saçı da kes. Kesecek mi saçı?
Kabul etmedin ki sen saçı. Kabul etsen keserdim ben sözümü nereye? Sen yani saçı bana gözlüğü çıkar diyor.
Ya 365 derece döndün ya. He?
Ne?
Aha, bu gözlükler geldi.
Düzgün ayarla kardeşim. Sen ayarla orada ben yukarıda.
<laughs> Neler oluyor
Attı.
Bu ne tripod kırıldı ya.
burada? Aman Allah'ım.
Kıyamet kopuyor ha.
Kıyamet kopuyor. Bak.
Ne?
Kim attı?
Kabul etmedi, kabul etmedi. Ercan abi attı ya.
Koser Can Yedek. Eyvallah abi. Zaza abi. Ezel abi. Yasemin. Burak. Azat. Ya eyvallah. Siz olmazsanız.
Sen böyle koltuğu çek şimdi sen otur.
Hani o saçı kesmiyor musun sen şimdi?
Düşüremezsin kardeşim. Benim modumu düşüremezsin. Benim susacaksın ya. Ben burada yayını ben yapıyorum ortada.
Allah'ın o saçı kesmiyor mu?
Konuşmayacaksın ya.
Evet, yatma.
Dur saç.
Yayını burada ben yapıyorum. Ve Takoz Musti öldü. <laughs> Ne zaman gelin bu
Bizim yatma.
Şunu söyleyebilir miyiz?
tarafa?
Ne konuşmuyorsun lan o ağzında konuşuyor.
Kim o yandaki ya?
Takoz Musti.
Yandaki kim? Yandaki kim yandaki?
Benim abim. Benim abim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O kendini göstermiyor şey biraz. Ezel abi eyvallah.
Bir dakika ben söyleyeceğim ama olmaz ya. Ve Takoz <laughs> öldü.
Takoz Musti. Öldü der misin oradan?
Ama son dakika ben sen.
<laughs>
Son 15 dakika.
Ama Ercan abi ayıp etti.
Ercan abi vallahi ayıp ettin yemin ederim.
Ercan abi. Rövanş olur bunun.
Ya bak hani biz Ercan abiden zaten biz bir destek beklemiyoruz anlayamadığım nokta. Ercan abi karşıya destek olması kafi. Bize inat.